Selamünaleyküm. Yaklaşık 2 aydır video çekmiyorum. İnşallah bugün bir eğitici video çekelim. Normalde bu anlatacağım konuyu aramızda bilenler muhakkak vardır. Bizim sözümüz onlara değil, bilmeyenlere bir eğitici video olması. Şimdi konumuz ne? Ondan bahsedelim. Karbüratörlü araçlarda motor soğukken benzinde araç nasıl çalıştırılır? Şimdi Tofaş'ın kullanma kitapçığında motor soğukken nasıl çalıştırılır ondan bahsedelim. Hatta şu an ekran görüntüsü olarak fotoğrafını paylaşacağım. Normalde orada 15 dereceden düşükse hava sıcaklığı şöyle yapın, 15 dereceden yüksekse hava sıcaklığı şöyle yapın diye yazıyor. Yani cikleyi çekin, ondan sonra kontağı çevirin, ondan sonra marşa basın diye anlatılıyor. Benim anlatacağım konu ise şu şekilde. Şimdi mantığından bahsedelim ilk önce. Bu karbüratörün içerisinde bir tane kapış diyaframı var. O kapış diyaframı siz gaza bastığınızda karbüratörün içerisinden emme manifolduna benzin gönderiyor. Motor soğukken şu şekilde çalışır araba. Çok yakıt, az hava. Yani o Tofaş'ın kullanma kitapçığındaki mantık da o şekilde. Siz cikliği çektiğinizde bu karbüratörün en üstünde bir tane kelebek var. O kelebek birinci boğazın hava geçişini kısıtlıyor. Böylelikle araba zengin karışımda çalışmış oluyor. Sebebi ise motor rahat çalışsın diye. Benim anlatacağım teknik şu şekilde. Şimdi gaz pedalına 4-5 defa araba çalışmadan önce pompalıyoruz. Ben şimdi arabanın emme manifolduna yakıt gönderdim. Ondan sonra kontağımızı açıyorum. Şimdi gaz vermeden direkt araba aldı. Yarım marşta. Şimdi bu tekniği arabanız, örnek veriyorum, 2 ay yattı. Eğer karbüratörün içerisinde benzin olursa 4-5 defa pompalayın. Ondan sonra marşa basın. Direkt arabanız çalışır. Konumuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.